Merhaba çocuklar. Dersimiz 4. sınıf fen bilimleri. Konumuz ise mıknatıslar. Bir önceki dersimizde mıknatıslarla ilgili bir video çekmiştim. Orada mıknatıslarla ilgili gerekli bilgileri sizlere anlatmıştım. Günlük hayatta nelerde kullanırız, kutupları nelerdir, özellikleri nelerdir, şekilleri nasıldır, isimlerini nereden alırlar, hepsini bir önceki videomuzda anlatmıştım sizlere. Şimdi de bu videomuzda bu gördüğünüz mıknatıslarla evimizde olan eşyaları deneyeceğiz. Bakalım bu mıknatıslar hangi eşyaları çekecek, hangi eşyaları çekmeyecek. Hazırsanız başlayalım. Ancak başlamadan önce size mıknatısla ilgili bir önceki videoyu izlemeyenler için birkaç hatırlatmada bulunmak istiyorum. Gördüğünüz gibi elimde çubuk mıknatıslar ve halka mıknatıslar var. Halka mıknatıs var daha doğrusu. Önceki videomuzda mıknatısları biz şekillerine göre isimlendirdiğimizi söylemiştik. Ve mıknatısların kuzey ve güney olmak üzere iki tane kutbunun olduğunu söylemiştik. Kuzey kutbunu North olan İngilizce N harfiyle, güney kutbunu ise South olan S harfiyle isimlendirmiştik. Ve kuzey kutbunu kırmızı ile, güney kutbunu da mavi ile göstermiştik. Ve daha önce dediğimiz mıknatıslar küçük parçalara ayrılsa bile özelliğini kaybetmez demiştik. Bu da eskiden bu şekilde bir çubuk mıknatıslı çocuklar. Böyle biz bunu eğdik, kırdık. Kuzey ve güney olmak üzere iki parçaya ayırdık. Bakalım hala mıknatıslık özelliğini devam ettiriyor mu? Şimdi bunun kuzey olduğunu düşünüyoruz ve buna kuzey olan başka bir mıknatısı yaklaştırıyorum. Gördüğünüz gibi itti. Peki diğer tarafı hala kuzey mi? Bakalım, çekti. Demek ki bakın sadece kuzey olarak kalmadı. Kuzey yine iterken güney kısmı çekti. Aynı şekilde güney içinde bakın bu tarafı demek ki kuzey oldu. Bu tarafı da güney olduğu için çekiyor. Küçük parçalara bölünse bile özelliğini kaybetmedi. Hala bu bir mıknatıs. Hatta şöyle daha küçük parçalar var. Size şimdi onları göstereceğim. Bakın bunlar da şu mıknatısın kırılmış, daha küçük küçük parçalara ayrılmış hali. Yine yaklaştırdığımda bakın itip bakın hala özelliğini koruyor. Hepsi birer mıknatıs. Gördüğünüz gibi özelliğini kaybetmedi. Yine bu küçük parçanın bakın tamamı kırmızı gibi gözükse bile yaklaştırdığımda bir tarafını itip bir tarafını çektiğini görüyorsunuz. Bakın şu tarafını iterken döndürüp güçlü olduğu için kendisine çekiyor. Yani şu ittiği kısım şurası. Bakın büyüğü itmeye gücü yetmiyor ama şuradan deneyelim. Küçüğü belki itebilir. Bakın itti.
Yine mıknatıslık özelliğini korumaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi mıknatıslar kuzey ve güney olmak üzere iki kutba sahip. Bunlardan aynı kutuplar birbirlerini iterken farklı kutuplar birbirlerini çekti. Peki bu halka mıknatısın hiçbir tarafında kırmızı veya mavi yok. Ne taraf kuzey ne taraf güney onu bulabilmek için de elimize bildiğimiz bir mıknatıs alıp yaklaştırıp çekeriz. Bakın çocuklar, şu tarafı kuzeyi çekerken bu tarafı itiyor. Buna göre neresini çektiğini neresini ittiğini bulabilirsiniz. Şöyle yaklaştırdığımda daha net göreceksiniz bunu. Bakın yaklaştırıyorum. Çekti. Bu tarafı, şimdi diğer tarafına bakalım. Üst tarafı çekti gördüğünüz gibi. Alt tarafı değil bakın. Bak üst tarafına atlıyor üst tarafına. Gördüğünüz gibi bu tarafı kuzeymiş. Bu şekilde de bulabiliriz. Şimdi bu mıknatıslarımı kaldırıyorum ve evimizdeki kullandığımız eşyalardan bazılarını denemeye başlıyorum. İlk olarak size bir tane pet şişeyi koyacağım. Su içtiğimiz pet şişe. Plastik bir şey biliyorsunuz. Mıknatıs tarafından çekilir mi? Bakalım çekecek mi? Yaklaştırıyorum ve bir kendine doğru çekme olmadığını görüyorsunuz. Plastik bir kapağını da deneyelim. Onda da herhangi bir çekme yok. Gördüğünüz gibi plastik mıknatıstan etkilenmedi. Evlerimizde annelerimiz yemek pişirirken kullandığı alüminyum folyo var. Yaklaştırıyorum. Hatta üzerine koyuyorum. Geri kaldırıyorum. Ya da yaklaştırıp çekiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir etki olmuyor. Demek ki alüminyum da mıknatıstan etkilenmezmiş. Başka bir şey deneyelim. Anahtar deneyelim mesela. Çocuklar, anahtarlarımızda farklı özellikler var. O yüzden ben burada 4 tane anahtar takılı. 4'ünü de sizin için denemek istiyorum. Daha sonra da anahtarlığını deneyeceğim. Sırayla anahtarları deniyorum. Bakın üzerine koydum, çektim. Hiçbir etki yok. Onu kaldırmaya gücü yetmiyor ya da mıknatıs tarafından çekilen bir madde değil. Evet. Diğer anahtarı deniyorum. Bakın onda da hiçbir şekilde bir etki yok. Demek ki bu da mıknatıs tarafından çekilen bir maddeden yapılmamış. Yani demir, nikel, kobalttan. Diğerini deniyorum. Yaklaştırıyorum. Onda da bir etki yok. Bu da değil. Bakalım buna. Gördüğünüz gibi bizim evin anahtarlarının hiçbir mıknatıs tarafından çekilen bir maddeden yapılmamış. Şimdi anahtarlığı deneyelim. Gördüğünüz gibi anahtarlığı tuttu kaldırdı. Anahtarlığı hemen çekiyor gördüğünüz gibi. Demek ki anahtarlık mıknatıs tarafından çekilebilen bir maddeden yapılmış. Başka bir anahtar deneyeceğim. Burada küçük bir anahtar daha var. Bakalım bunu çekecek mıknatıs.
Gördüğünüz gibi bunu hemen kendisine çekti. Hem de temas gerektirmeyen bir kuvvet olduğunu söylemiştik. Birazcık yaklaştırdığımızda kendisi hemen ne yapıyor? Kendisine doğru mıknatısı anahtarı çekti gördüğünüz gibi. Demek ki maddelerin neyden yapıldığı, içeriğinde neyin olduğu çok önemli. Eğer demir, nikel, kobalt gibi bir maddeden yapılmış veya bu maddeden birini içeriyorsa çeker. Şimdi bakalım bir kumaş parçası, Yağız'ın çorabı çekecek mi? Gördüğünüz gibi kumaşı da çekmedi. Tırnak makasını deneyelim. Bakalım tırnak makası mıknatıs tarafından çekilecek mi? Gördüğünüz gibi tırnak makası mıknatıs tarafından çekildi. Başka bir şey deneyelim. Mesela iki tane yüzük var elimde. Bir tanesi gümüş yüzük, bir tanesi de altın yüzük. Şimdi önce gümüşü deneyelim. Çekecek mi bakalım. Gördüğünüz gibi gümüş yüzük mıknatıs tarafından çekilen bir maddeden yapılmamış. Demek ki gümüşü mıknatıs çekmiyor. Altına bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi altın da mıknatıs tarafından çekilmiyor. Demek ki gümüş ve altın da mıknatıslar tarafından çekilmezmiş. Burada bir saatimiz var. Bir de saatimizi deneyelim. Acaba mıknatıs saatimizi çekecek mi? Bakın hiçbir şekilde çekmiyor. Demek ki saatin yapıldığı madde de mıknatıs tarafından çekilen bir madde değilmiş. Bozuk paralarımız var. Bozuk paralarımızı da bir deneyelim bakalım. Hangileri mıknatıs tarafından çekilecek? 1 TL, 25 TL ve 50 kuruş. 1 TL, 50 kuruş, 25 kuruş var. Bakalım bunlar mıknatıs tarafından çekilir mi? Evet, önce 1 TL'ye yaklaştırdım. Gördüğünüz gibi üzerine de koydum. Hiçbir etki yok. 50 kuruşa yaklaştırdım, yine yok. 25 kuruşa yaklaştırdım, yine yok. Demek ki bizim madeni paralarımız mıknatıs tarafından çekilen bir maddeden yapılmazmış. Evet, bunları da kaldıralım. Şimdi de toplu iğnelerimiz var. Toplu iğnelerimizi biliyorsunuz. Zaten daha önce söylemiştik bunu mıknatıs tarafından çekildiğini. Bir de deneyelim bakalım. Şöyle koydum toplu iğneleri. Bakın yanına doğru yaklaştırıyorum yavaş yavaş. Hareketlenmeleri görüyorsunuz. Bakın. Bakın hepsi mıknatıs tarafından çekildi. Aynı zamanda zaten terziler ne yaparlar? İğneleri kaybolmasın diye mıknatısları da kendileri günlük hayatlarında kullanırlar. Böylece mıknatıs da bir görev görmüş olur. Peki burada Yağız'ın yine bir oyuncağı var. Plastik bir robot. Sizce bu çekilir mi? Bakalım, yaklaştıralım. Hiçbir etki yok. Üzerine koydum, kaldırdım, bir etki yok. Gördüğünüz gibi plastik eşya yine mıknatıs tarafından etkilenmedi. Burada bir parfüm şişesi var. Parfüm şişesini deneyelim. Bakalım olacak mı?
Cam şişe. Gördüğünüz gibi yine hiçbir şekilde mıknatıs tarafından etkilenmedi. Bakalım, burada çay bardağımız var. Çay bardağımız yine cam bardak. Mıknatıs tarafından çekilecek mi? Ona bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle koyayım hatta yan. Düşer o zaman. Şöyle yapalım. Üstüne koyup çektik. Yanına yaklaştırdık. Yan koyduk. Hiçbir etki olmadı. Şimdi porselen bir tabağımız var. Porselen tabağımızı deneyelim. Üzerine koydum. Kaldırıyorum. Bir etki yok. Yanına yaklaştırıyorum. Çekiyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi yine hiçbir etki yok. Demek ki porselen tabaklarda mıknatıs tarafından çekilmezmiş. Çay kaşığım var iki tane. Burada iki tane çay kaşığı var. Çay kaşığını deneyelim. Acaba mıknatıs tarafından çekilecek mi? Üzerlerine koydum. Kaldırıyorum. Birisi mıknatısta kaldı. Diğeri orada kaldı. Gördüğünüz gibi çay kaşıkları bile bazıları mıknatıs tarafından çekiliyor. Yani şunun ikisini de koyuyorum. Bakın bu mıknatıs tarafından çekildiği için tartıyor bunu gördüğünüz gibi. Ama diğeri hiçbir etki yok. Koyuyoruz, yok. Üzerine koyuyoruz, yok. İşte çocuklar, bazı maddeler mıknatıs tarafından çekilirken bazıları çekilmez. Aynı madde, aynı eşya bile olsa önemli olan neyden yapıldığıdır. Bunun içerisinde demir, nikel, kobalt gibi bir madde varken diğerinde yok. Gördüğünüz gibi bu çekerken bunda hiçbir etki yok. Demek ki neyden yapıldığı önemli. Bir bıçak var burada. Bıçağı deneyelim. Bakın yaklaştırmamla zaten çekmesi bir oldu. Bıçaklar da mıknatıs tarafından çekilir ama neyden yapıldığına dikkat etmek lazım. Evet, iki tane sizin önünüze çaydanlık koyacağım. Bu çaydanlıkları deneyeceğim şimdi. Buna koyuyorum. Bakın. Düşüyor aşağı bırakınca şöyle. Çekmiyor gördüğünüz gibi. Hiçbir etki yok. Kulpunda da yok. Şöyle göstereyim. Hatta üstüne koyup geri kaldıralım. Bakın. Çekmediğini görün. Veya işte şöyle yanına koyalım. Bu çaydanlığı mıknatısımız çekmedi. Diğerine bakalım. Diğeri çekti. Demek ki yine çay kaşıklarında olduğu gibi neyden yapıldığı çocuklar. O maddenin neyden yapıldığı çok önemli. Eğer demir, nikel, kobalt gibi bir madde içeriyorsa onu çekerken diğerini çekmediğini söyledik. Başka bir tencere var burada. Şimdi tenceremize bakalım. Evet.
Koydum içerisine. Gördüğünüz gibi düşmüyor. Demek ki neyden yapılmış bu? Alt tarafı zaten farklı bir madde. Mıknatıs tarafından çekildi. Yanında da var. Hafif çekiyor yan tarafındaki maddede. Gördüğünüz gibi şöyle bırakın duruyor. Ama daha çok alt tarafı çekiyor. Alt tarafının malzemesi daha farklı demek ki. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Buzdolaplarımızda kullandığımız arkalarında küçük mıknatısların olduğu bir magnet var burada. Yine bu mıknatısın bakın mıknatıs tarafından etkilendiğini görüyorsunuz. Demek ki bununla bunun kuzey kutupları birbiriyle aynı olduğu için itti. Öbür türlü çekti. Bu ahşaptan yapılmış. Ahşabı normalde mıknatıs çekmeyeceği için bakın çekmiyor. Ne yapmışız? Ahşabın üzerine mıknatıs yapıştırıp öylece buzdolabına süs olarak kullanmaya devam ediyoruz. Başka bir maddeyle devam edelim. Yine sıkça kullandığımız bir kalem tıraş var. Kalem tıraşı gördüğünüz gibi mıknatıs etki etmiyor çocuklar. Ancak kalem tıraşın içinde kalemlerinizin kestiği o bıçakları var. Bıçaklarına yaklaştırdığım zaman gördüğünüz gibi mıknatıs tarafından çekiliyor. Demek ki burada demir, nikel, kobalt bir tanesi var. Ama plastik kısmında hiç etkilenme yok gördüğünüz gibi. Açacaklarımız da bu şekilde diyebiliriz. Sonra yine sıkça kullandığınız bir madde makaslar. Makasın arka tarafına yaklaştırıyorum ilk önce. Hiçbir etkinin olmadığını görüyorsunuz. Çünkü kulp kısmında ne var? Plastik var. Şimdi ön tarafına yaklaştırıyorum. Bakın ön tarafına yaklaştırdığımda mıknatıs tarafından çekildiğini gördük. Başka bir maddeye deneyelim. Yine cetvelimiz var burada. Sınıf araç gereçlerimizden bir tanesi. Plastik cetvel üzerine koyuyorum. Yok. Yanına yaklaştırıyorum. Yok. Bunda da bir etkilenme söz konusu değil. Şimdi diğer maddeye bakalım. O da şöyle yan tarafa koyayım siz görün. Vidalar gördüğünüz gibi çocuklar. Bir tane de çivi. Bu vidalar mıknatıs tarafından etkilenir mi acaba? Şöyle yaklaştırıp görelim. Gördüğünüz gibi mıknatıs tarafından çekilen maddelerdir. Hatta bunları sıkmak için kullandığımız tornavida da yine mıknatıs tarafından çekilen bir maddedir. Gördüğünüz gibi mıknatıslar tarafından çekilen maddeler bunlar. Hatta bunlar uzun süre çocuklar mıknatısa maruz kalırlarsa bu vidalar kendileri de bir süreliğine mıknatıslık özelliğini korurlar. Bakın normalde bu mıknatıs değil ama uzun süre mıknatısla yapıştırılı kalırsa kısa bir süre mıknatıslanma meydana gelir bunlarda, bakın çiviyi tartabiliyor. Ama kısa bir süre, bir süre sonra geçecektir bu.
Uzun süreli değil. Evet çocuklar, mıknatıslar konumuz burada bitti. Evimizde kullandığımız bazı araç gereçlerin hangilerinin daha doğrusu mıknatıs tarafından çekildiğini, hangilerinin mıknatıslar tarafından çekilmediğini burada birazcık denemeye çalıştım. Siz de kendi evinizde mıknatıs tarafından çekilen maddeleri ve çekilmeyen maddeleri deneyebilir. Bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.